Herkese merhaba arkadaşlar kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri sizler için yeni videoları bir bir sunmaya devam ediyorum Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar Afra Saraçoğlu Ömer Ramazan Demir'den yepyeni gündür gündür fotoğrafları sizler için sunmaya devam ediyorum bakalım Afra Ömer yepyeni güzel fotolarını beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.